Merhaba arkadaşlar, hepiniz sıfırdan ileri seviye Word eğitimi serisinin dördüncü videosuna hoş geldiniz. Bu videoda Word'ün bazı kısa yollarını, metin yazıp düzenlemeyi, Word belgesindeki yazım yanlışlarını bulmayı ve sayfalarda gezinmeyi öğreneceğiz. Sıklıkla kullanılan Word kısa yollarını uygulamalı bir şekilde göstermek istiyorum size arkadaşlar. En alt kısma bir inelim. C T R L C metni kopyalıyor arkadaşlar. İlk kısa yolumuz bu. Örneğin herhangi bir yazı seçiyorum. C T R L C tuşuna bastığımda aşağı indiğimde C T R L V yani yapıştır seçeneğine geldiğimde yapıştırıyor arkadaşlar. Aynı şekilde aynı formatta yapıştırmakta arkadaşlar. C T R L C kopyalıyor, C T R L V de yapıştırmakta. C T R L S'ye bastığımızda da bunu birkaç kere söylemiştim zaten, belgeyi kaydetmekte. Görüldüğü üzere kaydetme hızını gösterdi aşağı kısımda. C T R L Z ise yapılan işlemi geri almakta. C T R L Z yapıyoruz. Bakın yapılan işlemi teker teker geri aldı arkadaşlar. C T R L Y ise yapılan işlemi tekrarlamakta. Görüldüğü üzere bütün kelimeler geri geldi arkadaşlar. Bir göstermek istediğim kısa yolda C T R L A işlemi. Bu da yani isterseniz yüz yirmi sayfa olsun belgeniz, hepsini yani belgemizde gördüğümüz bütün yazıları almakta arkadaşlar. İstersek C T R L C yapıp kopyalayabiliriz. Ya da direkt C T R L A yapıp e, backspace yaparak yani silerek bütün yazıları ekrandan kaldırabiliriz belgemizde. Şimdi de metin yazıp düzenlemeyi göstermek istiyorum arkadaşlar. Aşağı kısma geleyim. Şu kısmı da bir sileyim. İlk göstermek istediğim şey Shift Enter tuşu arkadaşlar. Ve Shift Enter yapıyorum. Hiçbir satır aralığı olmadan aşağıya geçmekte arkadaşlar. Tekrar bir Enter yapayım sizlere göstermek iste-, göstermek istiyorum. Sadece Enter yapacağım. Bakın çok fazla bir, yani fazla değil ancak e, boşluğumuz mevcut arkadaşlar. Satır aralığı mevcut. Ancak bunu yeni keşfettiyseniz size göstermek istediğim şey şu arkadaşlar. Yazdığımız yazıyı seçiyoruz. Yani e, paragraflarının bitişik olmak, bitişik olmasını istediğimiz paragrafımızı Sağ tıklıyoruz. Paragraf diyoruz ve görüldüğü üzere aralık sonraki seçeneği sıfıra getiriyoruz arkadaşlar. Bakın çift bir şekilde artmakta. Ancak siz yedi artmasını istiyorsunuz. Bu kısma gelip yedi yazarak da yedi çarptırabilirsiniz. Tekrar ben sıfır yazıyorum. Tamama bastığımda görüldüğü üzere aynı formatta yazılmış bulunmakta. Bir diğer göstermek istediğim şey tab seçeneği. Tab'a bastığım an bir tab içeriden başlamakta arkadaşlar. Tekrar bir geri alayım bunu. Bakın giriş sekmemizdeki paragraf kısmında girintiyi artır seçeneği de tab'ın aynı işlevini görmekte arkadaşlar. Bu girintiyi artır seçeneği burada tekrar işlemi geri almakta arkadaşlar. Girişte paragrafın yanında bir de tümünü göster seçeneğimiz var. Ne işlem yaptıysak onu göstermekte arkadaşlar. Noktalama işaretlerimiz, örneğin ben bir daha boşluk yapmak istiyorum. Bakın boşluk yaptığımda bir nokta daha oluştu. O boşluk simgesini göstermek istiyor. Bakın şurada da Shift Enter yapmıştık. İşlemimizi göstermekte. Eğer ben bunu sileyim, sadece boşluk yapayım. Görüldüğü üzere nokta oluştu. Tekrar taba basayım. Hiçbir işlem görülmüyor. Çünkü taba bastım. Ya da tekrar geri alayım. Bu girinti seçeneğini artırma işlemine bastım. Şimdi de tekrar buna tıklayayım. Göstermek istediğim şey yazım yanlışlarının hepsini nasıl bulacağız? Nasıl göreceğiz? Dosya seçeneğimize tıklıyoruz. Dosya sekmemize. Seçenekler, yazım denetleme, yazarken yazımı denetle, görüldüğü üzere yazım denetleme, yazarken yazımı denetle ve tamam diyoruz arkadaşlar. Bakın bütün kelime yanlışlıklarımızı bulmuş oldu arkadaşlar. Ancak bazen terimler yazabiliyoruz. Bu da Word, Word'ün e, sözcük yapısında ya da e, haz, kelime haznesinde bulunmuyor arkadaşlar. Örnek vermek istediğim kelime hane halkı kelimesi. Bu bir terim arkadaşlar. E, okuduğum makalelerde boşluk bırakılmıyor. Ancak burada boşluk olması gerektiğini gösteriyor. Eğer böyle bir kelimeniz, teriminiz varsa üzerine geliyorsunuz, sağ tıklıyorsunuz, sözlüğe ekle diyorsunuz arkadaşlar. Sözlüğe ekle dediğiniz an tekrar bir daha hane halkı yazdığınızda yanlış kelime yanlışını göstermeyecektik arkadaşlar. Bakın hala duruyorlar. Sadece o kelimemiz düzeldi. Diğer bir göstermek istediğim şey sayfalar arasında nasıl gezineceğiz? Yani bu şekilde değil. Daha e, bir anda üste çıkacağız, bir anda alta ineceğiz. Bu nasıl olacak? Görüldüğü üzere kaydırma çubuğumuza sağ tıklıyoruz arkadaşlar. Üst diyoruz. Bu seçenek bizi en üst sayfaya götürecektir arkadaşlar. Alt dediğimizde ise en alttaki sayfaya bizi götürmekte. Sayfa yukarı dediğimizde bulunduğumuz sayfanın bir üst sayfasına geçmekteyiz. Sayfa aşağı dediğimizde ise bulunduğumuz sayfanın aşağısına geçmekteyiz. Seçenekleri gör, göstermeme gerek yok ancak yine de göstereyim. Yukarı kaydır dediğimizde sadece bir tık yukarı kaydırıyor. Aşağı kaydır dediğimizde de bir tık aşağı kaydırmakta arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videoda Word'ün bazı kısa yollarını, metin yazıp düzenlemeyi, Word belgesindeki yazım yanlışlarını bulmayı, sayfalarda gezinmeyi öğrendik. Diğer videomuzda Word'ün giriş şablonundaki yazı tipini, paragraf stillerini ve onun yanında mini araç çubuğunu öğreneceğiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, takipte kalın arkadaşlar.